O günden bugüne sahadayız arkadaşlar. Hasar tespit çalışmalarımız devam ediyor. AFAD Kriz Merkezi'nde bütün 24 saat oradaki bağlantıyı kuracak olan kriz merkezinin paydaşları görevde. Ben öncelikle şimdi bu depremde ağırlıklı olarak bizim Sarız bölgemizde biraz daha hasar fazla olduğu görülüyor. Çünkü orada bugün yapmış olduğumuz, bugüne kadar devam ediyor çalışmalarımız. 48 konut, 11 ahır, bir de küçük okul hasar gördü. Yani daha çok 48 konut ve 11 ahır. Ahır hasar gördü, ağır hasar gördü. Sanıyorum şeye göre bölgeye daha yakın olan ilçemiz olduğu için. Bunun ötesinde 2432 hasar tespiti çalışması yapıldı il genelinde. Çalışmaların devam ediyor. Bunların içerisinde 73 ağır hasarlı bina tespit edildi. Bu bina derken bu binaların içerisinde minarelerimiz de var arkadaşlar. Onların da sayısı epey var. Şimdi il merkezinde 3 konut. Birisi 2 katlı, birisi 4 katlı. Bir tane de 12 katlı, hepinizin malum olduğu üzere Tekden Hastanesi'nin yanındaki konut. Özellikle oranın yıkım kararı çıktı. Acil yıkım kararı çıktı. Dün ben akşamüstü onu onayladım. Arkadaşlarımız bugün orada ilan sürecine başladılar. Ve oradaki sabahleyin bütün konutları baştan aşağı gezerek tespitlerini yaptılar. Boş olduğuna dair ve gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasıyla ilgili emniyete talimat verdik. Özellikle binada küçük sarsıntılarda çökme ihtimali çok yüksek. Onunla ilgili bu 3 gün süreç beklendikten sonra hemen yıkımına geçilecek. 3 okulumuzu zaten birinci yarı boşaltmıştık. 2 ilköğretim okulumuz, bir de lisemizi boşaltmıştık. Yapmış olduğumuz deprem analizi raporlarına göre toplamda 9 okulumuzun 3 okulu acil geldiği için onları boşalttık. Çökme tehlikesi olduğu için. Kalan 6 okulla ilgili de süreç devam ediyordu. Bu süreç içerisinde 2 depremin üst üste olduktan sonra benim acil çevreye vermiş olduğum talimat bir an önce o 3 okulu, 6 okulu bakalım. Bir de öğretmen eviyle ilgili de bir durum gelmişti. Hemen öğretmen evini de boşalttık. Hani tehlike olur mu diye. Öğretmen eviyle ilgili olan gelen raporda sıva çatlağı oldu. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Onun için önümüzdeki süreçte orayı tekrar faaliyete alacağız. Diğer çökme tehlikesi olarak teknik rapor olarak elimize ulaşan okulların bir tanesi bayağı bir çatlak oluştu. Avukat Ahmet Ulucan İlkokulu. Biliyorsunuz ilkokul, ortaokul orada yan yana iki bina.
Hem ilkokul hem ortaokul yapılıyor. Yeni binaya bir kısmı taşınacak. Eski bina Bayındırlık tarafından, eski kavramlarla çevre şehircilik tarafından yıkılacak olan okul binalar arasında biri orası, biri de 12 katlı bina. Diğerleri normal sürecinde boşaltacağız. Şimdi arkadaşlar bunun haricinde de 6 okuldan 5 okulu da boşalttık. Bugün kararını aldık. Pazartesi günü daha önceki planlamış olduğumuz okullara bunlar yönlendirilecek. Kısaca özetliyorum. Toplam 9 okul. Bu okulun 6'sı zaten deprem analiz raporlarında, teknik raporlarda çökme tehlikesi olduğu için. 3 de eklenen okullar. Bunlar daha çok tek katlı ve yığma okullar. Kenar mahallelerde olan tek katlı, öğrenci mevcudu az olan okullar. Bunlarla ilgili de onay bugün verdik. Arkadaşlar Çevre Şehircilik'ten gelen rapora istinaden ve Milli Eğitim Müdürlüğümüz bunların boşaltım ve yerleşim çalışmalarını devam ediyor. Planlaması hazır. Yani burada bir aksaklık meydana gelmeyecek arkadaşlar. Bunun yanında sağlık olarak da çevreyle ilgili olanı söyledik. <clears throat> Sağlık olarak da arkadaşlar bugüne kadar hastanemize ve diğer hastanelere başvuran 5150 deprem bölgesinden gelip 5150 depremzede içerisinden 619 kişi servislerde, 233 kişi de yoğun bakımda olmak üzere hastamız mevcut. Bunun yanında da 4153 taburcu olanlar var. Bu 5150'ye tamamlanan arada küçük bir 100 civarında da ayakta tedavi olup gitmiş arkadaşlar.
Gel artık bir haber tamam mı? Kapat kapanıyor.
Toplam 553 hasta başvurdu.
Kiraz kapanacak.
619'u bizim servislerde yatıyor.
Kapanana kadar tezgahını açsın, tamam mı?
233 kişi de yoğun bakımda, toplamda 852 kişi hastanede şu anda mevcut. Ancak 774 boş kapasitemiz olabilir. Yani acil bir duruma göre böyle bir planlamamız yaptık arkadaşlar. Ben açıklama yaptım ama tekrar söyleyeyim hızlı. Bu okulların içerisinden 6 okul deprem analiz raporuna göre çökme tehlikesi. Bunların bir tanesinin de bayağı bir çatlak oldu. Ve yani kolonlarda da şeyler oldu. Ani çökme karşı Çevre Şehircilik onay aldı. AFD tabi kanun üzerinden yıkımı gerçekleştirilecek. Bir o okulla az önceki dediğim Tekden binasının yanındaki, hastanesinin yanındaki bina acil. Ama diğerleri normal kendi süreci içinde gidecek. Onların onayları, işte şeyleri bakılacak.
Ama eğitim başlamaz.
Ama boşaltıldı, eğitim olmayacak ve işlem yapılacak.